Hop! <laughs> Ben geldim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz şekerlerim. Bugün sizlerle birlikte e, Batum'a gittik. Batum'a gitmişken de alışveriş yapmayalım mı ayol? Hazır ucuzken vesaire. Ben bayağı dağ gibi alışveriş yaptım şöyle. Şimdi hepsini size tek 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 göstereceğim. Ee, ilk başta kotlarımdan, tulumlarımdan başlayayım diyorum. O zaman ilk tulumumuzu deneyip geliyorum. Evet, ilk tulumumu denedim ve geldim. Ben bunu çok beğendim. Ee, fiyatı şöyle, bu arada ben etiketlerini söktüm, tamam mı? Ee, hangisi hangisi bilmiyorum. Heh. Bu yetmiş beş liraydı. Şöyle kodunu almak isteyenler falan olursa diye de şöyle satılıyor mu bilmiyorum, inanın. Şöyle kodları burada. Bunun fiyatı yetmiş beş lira Türk parasına, siz çevirin artık veya çevirip şu aşağıya bir yere yazarım. Şöyle bir kot tulum. E, paça boyu şu şekilde. Bence gayet güzel. E, çok rahat bu arada. Çok da severek bir kere falan giymiştim. Şöyle önü temelli kapanıyor ama şimdi ben giy çıkart yapacağım için e, çok şey yapmak istemedim. Şöyle size bir manken yürüyüş yapayım. Müzik alayım. Bu şekilde. Şimdi diğer tulumuma geçeyim. Ben bu arada çok tulum aldım. Ee, bunun siyahı ama farklı bir kumaşı var. Böyle kumaşını da yakından göstereyim şu şekilde. Şöyle bildiğiniz kot. Ama çok rahat bir kot. Ben normalde kotlarla bu arada rahat edemiyorum. Asla kot pantolonu da giymem normal hayatımda. Bir sürü vardır. Ama kesinlikle giyemiyorum. O zaman diğer tulumumuza geçelim. Diğer tulumum da bu şekilde arkadaşlar. Ee, boyu bayağı uzun. Benim boyum bir seksen beş. Ee, boyuma göre anca bulabildim diyebilirim. Bu arada ben kilo vermişim yine. Şöyle paça boyu normalde e, orada denediğimde topuklu botla denemiştim. Ee, ve biraz kısa gibi gelmişti. Ama şimdi de tam oldu, anlamadım. Şöyle bayağı güzel. O zaman müziği alalım.
Ve bu tulumum da bu şekilde. Ben bunu çok beğendim. Çok rahat, aşırı rahat. Yani şöyle söyleyebilirim. Ne farkı var derseniz burada niye almadın, buradan niye alışveriş yapmadın? Arkadaşlar oranın kumaşları mesela bak kız gecesi yaptık biz bugün bu, bizim evde. E, kızlar geldi, kızlara gösterdim falan. Kızlar da çok beğendi, aşırı beğendi dedi, kumaşları falan gerçekten farklı. Gerçekten de farklı. Mesela bu kadife değil veya böyle e, kaygan bir kumaş da değil. Böyle süet nubuk tarzı tarzına benzetebiliriz. Bu şekilde. Bu arada yakmaz. E, fermuar bu şekilde buraya kadar çekilebiliyor ama ben bunu şu şekilde falan kullanırım. Üstüne bir ceketle okey olabilir. Arkadan duruşu da bu şekilde. O zaman diğer tulumumuza geçelim. İşte o Instagram D M'imi yıkan tulum. Bununla post attım. Herkes sordu. Ama mesela bunu kısa boylu bir arkadaşım <laughs> dedi ve çuval gibi geldi. Bana tam oturdu. Aşırı beğendim. E, fiyatı yetmiş beş liraydı. Şöyle. Şimdi kumaşını da göstereceğim size. Kodu da şu şekilde. Belki aranızda bulanlar vesaire olur. Bu arada bunu göstermedim. Bunu hiç çıkartmamışım bile. yüz dokuz lira'dan elli dokuz liraya düşmüş bu da. Şu şekilde. Bu arada tırnaklarımı yaptıracağım, kızmayın artık. Instagram'dan bu arada beni takip etmiyorsanız şu aşağıdaki sosyal medya hesaplarımdan takip edin arkadaşlar. Oradan güncel olarak zaten paylaşıyorum ben bunları sürekli olarak. İşte şunu aldım, şunu yaptım falan filan diye. Günde bin beş yüz tane story atıyorum. Artık benden bıktılar. Ee, şu şekilde iki tane cebi var. Şurada iki tane cebi var. Bir adet kemeri var şu şekilde. Arkadan şöyle bağlı kemer. Çıkmıyor. Ee, beli lastikli. Aşırı rahat. O zaman yürüyüşümüzü yapalım mı? Bu şekilde bu da. Paça boyu da şuraya geliyor. Şöyle gösterebilirim. Katlamalı. Şuradan da dikişleri var. Kumaşı da yine diğerleri gibi oldukça rahat, esnek bir kumaşa sahip. Yani bunu ben şu an mesela altmış beş kiloyum. Boyum bir seksen yedi. Ee, bir yetmiş, bir altmış beş civarında bir kız denedi mesela. yetmiş kilo falandı. Ona mesela çuval gibi oldu. Böyle değişik oldu, durdu.
Ama bendeki duşu bu şekilde. Bu arada yan cepleri de var. Pardon, şöyle kargo cepli. Onları da söylemeden geçmeyeyim. O zaman gelelim en beğendiğiniz eteklere. Eteklerim, iki tane etek aldım. Üç tane etek aldım pardon. Bir iki tanesi mini, bir tanesi uzun. Ama bayılırsınız. O zaman deneyip geliyorum. Ve geldim mini eteklere arkadaşlar. Şöyle şort etek. Altı şu şekilde şort. Üstüne şöyle inanılmaz kumaşı. Şöyle nasıl gösterebilirim ya? Anlatamam. Böyle kaygan, bildiğiniz saten gibi. Altındaki de suni deri. Arkadan duruşu bu şekilde. Şöyle duruyor. Ben bunu yılbaşına giymiştim. Üzerine bir parlak bir böyle büst giymiştim. Ee, yılbaşında orada geçirmiştim. O videomda da göreceksiniz zaten. Bu şekilde. Bunun fiyatı da otuz dokuz liraydı. Altımdakinin etekler orada komple elli dokuz liraydı. Bu şekilde yürüyüşümü de yapayım. Ne kadar çok bu şekilde diyorum ya. Bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. O zaman leoparlı eteğime geçiyorum. Hiç giymedim. Instagram'dan bunu <laughs> görmediniz. Olay diyorum ve hemen giyip geliyorum. Ve geldim. Ee, siz şu an üstümdekini endekslemeyin. Üstüme giyecek çünkü siyah sweatshirt almışım. Sweatshirt'le de etek gözükmez. Eteğim bu şekilde. Ee, saten gibi değil. Kumaşı bunun da çok farklı. Yandan duruşu bu şekilde. Arkadan duruşu bu şekilde. Fiyatı altmış beş liraydı. Çok beğenerek aldım. Yine aynı şekilde bu da şort etek. Şu şekilde. Ben bunları yaz kış giyiyorum. Gerçekten kombinlemeyi seviyorum. Şort etek de çok istiyordum bu arada. Çünkü eski olanları vermiştim ve şort eteğim hiç dolabımda kalmadı gibi bir şeydi. Bu şekilde. Şöyle ben çok beğendim. Leopar deseni falan ben aman aman leoparım demiyor. Böyle çok şık. Mesela bazı yerlerde ben Mersin'de leoparlı işte pantolonlar falan gördüm. Leoparları çok değişik. Gerçekten inanılmaz kötü. Bu arada şu şeyimden de bahsetmek istiyorum. Şöyle bir kaban aldım kendime. Buna bayıldım. Şöyle Zara'dan aldım. Oranın Zara'sından. Şöyle bir kaban. Abi çok iyi değil mi ya? Full şöyle tüylü. Yumoş yumoş. Böyle dokusunu anlatamam size. Ee, bunun fiyatı da şöyle pa- biraz pahalı gibi bir şeydi. iki yüz kırk dokuz liraydı. X large bedeni vardı. Şu şekilde kodunu falan almak isterseniz ben kodundan Türkiye fiyatıyla karşılaştık oradayken Met'le. Ee, iki bin T L daha uygundu oradan. E dedim gelmişken alayım. Zara alışverişimi göstermişken de bu arada parfümümü de göstermek istiyorum. Bir parfüm aldım arkadaşlar. Ben koku hastası biri olarak Bu parfüme gerçekten bayıldım. Şöyle nasıl gösterebilirim? Heh, Twilight Mauve diye geçiyor. Fiyatı da şöyle otuz dokuz liraya düşmüş elli beş liradan. Ee, şu şekilde. Kokusu böyle şekerli, böyle al beni bir kokusu var, öyle söyleyeyim. Ki çok parfüm denemişliğim var. Evde de bir sürü parfüm var ama kullanmıyorum. Bu tam bana göre, yani benim tenime uygun ve hitap eden. Dediğim gibi bunlar da bu şekilde. Bu arada işbirliği vesaire kesinlikle yok. Onu da söyleyeyim. Sonradan telif yemeyelim. Geçelim diğer parçamıza. Üstümdeki yapıştı gerçekten ama başka bir şey şu an deneyemem. Ee, o da vesaire geçemem çünkü zaten deneyeceğim. Ee, Batum alışverişi olduğu için Batum'dakilerden deniyorum. Evdekilerden şu an hiçbir şey denemiyorum. Altımdaki eteğe bir bakın. Şöyle uzunluğu, kısalığı, şuradaki bir yırtmacı var şu şekilde. Bunun en çok neyini beğendim biliyor musunuz? Durun ilk başta yürüyüşümü yapayım. Çok iyi değil mi ya? Şöyle iki cebi var. Ee, boyutu şu şekilde, buradan yırtmaç açılıyor. Ve aşırı esnek. Fiyatı da elli dokuz liraydı. Bu şekilde arkada da şöyle cepleri var. Ama ben kullanmam. Ve yüksek bel olarak kullanıyorum ben. Bazıları şöyle oh, <laughs> düşük bel kullanıyor ama böyle çok kötü duruyor. Ben şu şekilde kombinleyip dışarı çıkabilirim. Nasıl? Beğendiniz mi? İnşallah güzel duruyordur. <laughs> O zaman geçelim e, sweatshirt ve diğer büstlerimize. Bu etekle kombinin tabii ki de olmadı ama şöyle rengini göstermek için denedim size. Şöyle, bu da likralı kumaş. Fiyatı otuz dokuz liraydı. Şöyle normal e, eşofmanların üstüne giymek için aldığım bir body büstü. Bu arada aldığım yeri soracak olursanız şöyle ben poşetini atmadım. Zaten aranızda Batumlar da çok varmış bu arada. Batum'da yaşayan şey, sürekli giden. Şöyle Grand Mall'da New Yorker diye bir mağaza var. Oradan alışveriş yaptık çoğunlukla. Bu da böyle bir şöyle body büst. Ve birinci kazam bu şekilde. Şöyle bir kartal kol. E, kumaşı kadife. Komple yumuşacık bir kadifesi var. E, bu şekilde. Ben bunu mesela böyle ortadan sokup genellikle kullanıyorum. Arkadan duruşu da bu şekilde. Nasıl, beğendiniz mi? E, bunların fiyatları da kırk dokuz liraydı. Şu şekilde yarım boğazlı bu arada. Balıkçı yaka gibi.
Şöyle. O zaman beyaz sivitimize geçelim. Ve geldim diğer sivitime. Sivitimin duruşu bu şekilde. Bu da kartal kol, kol tarzı balıkçı yaka yine. Şöyle e, bufi kumaşlardan. Bu şekilde gayet sıcak tutuyor bu arada. Ben mesela yolda gelirken e, arabada falan hep bunu giydim. Şöyle arkası da. Ben yine bunu böyle kısaltarak kombinliyorum. Yani bu benim tarzım. Yani bazıları mesela aranızdan diyebilir işte niye kısaltıyorsun ki, nereni göstermeye çalışıyorsun. Ama bu benim tarzım, anladınız mı? Ben normal hayatımda da hep öyle giyinirim. Yani nerede olursam olayım sürekli böyle ya içime sokarım. Yüksek bel zaten kesinlikle olacak. Bu şekilde anlayacağınız. Başka Medin sweatshirtleri var. Şöyle bunu deneyeyim mi bilemedim ya. Hadi deneyeyim. Bunun fiyatını inanın hatırlamıyorum. Ve siyah sweatshirt'ü de bu şekilde. Ben alırken dedi ki aşkım ne olur benimkileri giyme. Boyu bayağı uzun. Şu şekilde bana elbise gibi oluyor. Nasıl, yakıştırdınız mı? Şu şekilde fiyatını falan hatırlamıyorum inanın. Böyle düz normal bir basic sweat. Bunun e, mavisini aldı. Şu şekilde. Aynısının mavisi. Şöyle mavisini düşüneyim. Mavi renk midir rengi. Bir de şöyle bir kazak aldı. Bunu da deneyeyim bakayım ya. Bunu çok merak ettim ben. Hmm, perfect olmuş. Yalnız var güzel duruyormuş. Bunu da ben araklarım ondan. Yalnız bu siyah etekle her şey olmuyor mu ya? Şu elbise gibi. Bu arada şapka da almış. Şöyle bu da otuzlarıymış. Üzerimdeki kazaklar ne kadar bilmiyorum. Şöyle bir takalım bakalım. Nasıl oldu? Yakıştırdınız mı? Ben burada şapka takmayı severim. Yani günlük hayatımda da takarım. Kışları falan ama Mersin'de biliyorsunuz ki çok kış olmuyor. O yüzden takamıyorum. Ee, kalan şeyler bizim. Başka ne kaldı? Hem bu benim kendi sivitim. Şöyle kendi Noel çorapları. <coughs> Noel çorabı kussaydın Göksu. Şöyle Noel çorapları aldı. <laughs> Çorabı kalmadı. Bu arada şemsiye de aldık. Ee, şöyle hiç kullanmadık. Bu da kaç liraydı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bu şemsiyenin özelliği, hiç kullanmadık diyorum. Bu şemsiyenin özelliği çok garibime gitti. Şöyle yapısı var ya, su tutmuyor. Hiçbir şekilde ıslaklığı yok. Direkt kaydırıyor gidiyor. Öyle bir özelliği varmış. Ha, Türk parasıyla iki yüz liraya gelmişti bu da. Doğru. Ben söylemiş Türkiye'den daha ucuz diye. O yüzden almıştık. Tişörtlerin kalitesi çok iyi. Hiç giymedik. Hepsi etiketli yine duruyor. Hemen deneyip geleyim. Ve deneyip geldim arkadaşlar. Önünde şöyle bir baskısı var. Arkasında da şu şekilde bir baskı var.
Gördünüz mü? Baskıları çok iyi. Şöyle tam benim tarzım yani. Yani tam benim sevdiğim tarz. Ben çünkü e, kağıt ve kağıt türü şeyleri elleyemiyorum. Öyle bir fobim var. Yani böyle kağıttan mesela Nescafe içemem. Cam bardak olması lazım. Kağıttan veya çay içemem. Böyle her gittiğim yerde cam bardağınız var mı diye <laughs> sorarım. Yüzsüzümdür. <laughs> Her neyse, bunun fiyatı da aa, ne kadardı? Şöyle siz okuyun. kırk dokuz liraymış. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Bu tişört olay. Dokusu kadife. Olay yani ya. Arkası şu şekilde. Ne yazıyor bilmiyorum. Oraları da kadife bu arada. Şu yazıları falan da kadife. Çok iyi duruyor ya. Aşırı iyi. Böyle bir şeye gittiğinizi düşünün. Yazdasınız. Denize gittiniz. Deniz sonrası akşam yürüyüşe çıkacaksınız. Dondurma yiyeceksiniz falan böyle. Arkadaşınızla, eşinizle vesaire. Ee, tam üstüne giy çık. Direkt terliğini yapıştır abi parmak arasına. Direkt <laughs> bana bak yalnız. Git çık. Şöyle bir tane de e, o tişörtün mavili şöyle kuşusu var. Bunların fiyatları da kırk dokuz lira. Arkası şu desen. Bir de beyaz tişört bir tane daha almış. Ee, bunun fiyatı yazmıyor. Şu şekilde. Arkasında da şöyle ayıcık detayı var. Çok tatlı. Çok tatlı değil ya. Kafayı yiyeceğim. Sonracığıma bir de ben şöyle bir şey aldım. Tamam mı? Durun şurada oturayım azıcık da ki o sohbet edelim. Burası <laughs> İmana gevredi. Şöyle bir şey aldım ben. Tamam mı? Şöyle biraz kaldırayım size. Ee, saç bakım yağı. Ee, Diego Dalla Palma Milano diye geçiyor. Şu şekilde almak isteyenler olursa bana, çünkü makyaj malzemelerimi çok soruyorsunuz. Saç bakım ürünleri de aynı şekilde. Şişesi de şöyle. Ben saç bakım yağımı unutmuşum. Tamam mı? İyi ki de unutmuşum. Gerçekten bunu aldıktan sonra öyle dedim. Bu arada fısfısı falan değil. Ee, bu sadece İtalya ve Batum'da satılıyormuş. Türkiye'de satışı yok. Ee, Türk parasıyla da beş yüz seksen T L'ye falan geliyor. Ama bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten adamlar veya kadınlar abi bu işi yapmış ya. Aşırı parlak gösteriyor. Aşırı güzel kokuyor. O kadar kalıcı bir kokusu var ki yani üzerine parfüm sıkmasam bile bu bu kokuyu herkes sordu bana. Direkt mesela bugün e, maça da gittim. Maçtaki yanındaki arkadaş, Göksu ne kokuyorsun sen böyle dedi. Dedim ne oldu? İşte inanılmaz iyi kokuyorsun falan filan dedi. Dedim böyle böyle saç şeyi var ama dedim linki yok.
Keşke stoklasaydım. Oradaki kadın pek cazip gelmemişti bana. Kadın direkt satmak için sattı gibi gelmişti ilk başta. Ama kullandıktan sonra kadın dedi çok e, memnun kalacaksın dedi. İngilizcem çok iyiydi orada. <laughs> Çok memnun kalacaksın dedi. Gerçekten dediği kadar da varmış. Buradan beni izliyorsa, burada YouTube kanalıma da söylemiştim ona. Eğer beni izliyorsan buradan artık nasıl çevireceksen e, teşekkür ediyorum. Şöyle kalplerim sana bu ürünü bana sattığın için. E, böyle bir şey olamaz. Bitirmek istemiyorum. Haziran'da çünkü tekrar Batum'a gitmeyi düşünüyoruz biz. E, Batum'a gittiğim anda abi direkt Grand Mall A V M'ye gidip e, mağazanın ismini inanın hatırlamıyorum. İkinci katta en sondaki soldaki mağaza, öyle söyleyeyim. Ee, çok da pahalı bir mağaza gibi gelmişti. Çünkü çok böyle şaşalı oradaki mağazalar. Ee, gidince beş altı tane net stoklayacağım yani bundan. Öyle söyleyeyim. Bu arada bunu da çıkartmamışlar ya. Bu alarm değil mi? İyi ötmemişiz ha. Neyse, bu koku ve bu saç şeyini net stokluyorum. Ee, alışverişim bu kadar da aslında alışverişim bu kadar değil. Ee, iPhone on altı, on altı Pro aldık Mede. Ee, onun fiyatını da söyleyeyim. Bana teknolojinin fiyatını çok sormuşsunuz. Ee, tax free ile falan yüzde on biliyorsunuz, tax free yapınca size ücret iadesi veriyorlar. Bize beş bin sekiz yüz T L para iadesi verdiler. Toplamda kırk beş bin T L'ye geldi iPhone on altı Pro. sekiz ay kullanım süresi var. Ondan sonra Met X, Xbox falan aldı. Onları zaten videolarda söyledim ya. Çok da uzatmayayım bu videoyu. Bayağı uzun oldu. Baksana. Sürekli şey yapıyorum. Neyse şekerler, çok konuştum. Sizi seviyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Umarım beğenmişsinizdir bu videomu. Beni izlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Aşağıya bıraktığım sosyal medya hesaplarından lütfen beni takip etmeyi ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Çiçeklerim, böceklerim, ay çiçeklerim. Görüşürüz. Bay bay.